Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle TeamSpeak 3 Türkçe nasıl yapılır onu göstereceğim. Size bir link vereceğim. Bu linki videonun altında vereceğim. Bunu indir diyorsunuz. Çok kolay aslında. Böyle biraz zor görünse de. Şu an iniyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve indi. Açıyoruz arkadaşlar bunu. Burada Türkçe ses paketi uygulaması. Buna tıklayın. Installing. Yes deyin. Şimdi arkadaşlar TeamSpeak özelliklerine gelin. Dosya konumunu açın. Burada iki dosya var. Bu iki dosyayı böyle ikisine de tıklıyoruz arkadaşlar. İkisine tıklanmıyor herhalde. Biz teker teker atalım o zaman. Bunu seçin. Yollayın buraya. Sonra buna gelin. Bunu da atın buraya arkadaşlar. Evet deyin. Taşı ve değiştir deyin. Taşı ve değiştir. Devam deyin arkadaşlar. Şu an yüklendi. Bunu atmadık büyük ihtimalle. Bunu tekrar atmaya çalışalım. Bu dosyayı niye seçmiyor acaba? Heh. Tamam. Bunu da buraya atın. Evet deyin. Taşı değiştir. Evet deyin arkadaşlar. Evet. Taşı değiştir. Taşı değiştir. Devam deyin arkadaşlar. Sonra TeamSpeak 3'e gelin. Bunları kapatın. Bunlarla işimiz yok da. Yönetici olarak çalıştırın arkadaşlar. Benim İngilizceydi. Şimdi açılıyor TeamSpeak 3.
Burada mesela yazalım buraya. Şimdi gidelim arkadaşlar buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Çalışıyor. Ben size yorumlarda da vereceğim. Bu kadar arkadaşlar. Çok basit gördüğünüz gibi. Full Türkçe yapıyor seslerinden. Sesleri olsun. Her şey olsun Türkçe yapıyor. Mikrofonu kapattığınızda mikrofonunuz kapatıldı falan diyor. Bir dahaki videoda da müzik botunu yapmayı atacağım arkadaşlar. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet.